Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beş taş oynuyoruz. Bu şekilde göstereyim. İlk taşı tuttum. İkinci taşı tuttum. Taşları tuttum.
Tamam.
Evet arkadaşlar, ilk şeyimizi tamamladık. Şimdi ikinciye geçiyoruz. Kaybettim. Sıra Berat'ta.
Evet arkadaşlar, şimdi ben devam ediyorum. Ee, kaybettim.
Arkadaşlar Berat attığını tuttuğu için devam ediyor.
İkili aldım. Sayılır mı? Tamam.
Arkadaşlar Berat kaybetti. Şimdi sıra bende. Thanos'umu almazsam olmaz. Kaybettim. Tamam.
Evet arkadaşlar, İsa da kaybetti. Devam ediyorum. Kaybettim.
Evet arkadaşlar devam. Attım. Tuttum. Attım. Yeah. İkili. Kaybettim. Başa. Arkadaşlar Berat konuşmama isteği üzerine ben konuşacağım. Kaybettim.
Tamam.
Evet arkadaşlar devam ediyorum. Kaybettim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bugün sizlerle beş taş oynadık. Evet, bu, bugünkü videomuz bu kadardı.
Tanesi kayboldu.
Daha fazla eğlenceli video için kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.